Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel havuçlu ve erişteli bir çorba tarifi vermeye çalışacağım. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle çorbamızın terbiyesini hazırlamakla başlayalım. Bir adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir çay bardağı süt ekledim. 1 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. 2 diş sarımsağım var. İnce ince doğramıştım. Terbiyemin içerisine ekliyorum. Ve terbiyemizi güzelce çırpma teliyle karıştıralım. Terbiyemizi hazırladık. Bütün malzemelerimizi aldık, karıştırdık. Bu şimdi kenarda beklesin. Biz de çorbamızı yapmaya başlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağını tenceremin içerisine aldım. Ocağımın altını açmıştım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Bir adet büyük boy havucumu rendelemiştim. Yağımın içerisine alıyorum. Havuçlar suyunu salana kadar, güzelce yumuşayana kadar yağda kavuracağım. Bu arada sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayalım. Bir yorum veya beğeniyle de bana destek olursanız çok mutlu olurum. Havucu ara ara karıştırarak yumuşayana kadar pişirdik. Gördüğünüz gibi suyunu saldı. Havuçlar yumuşadı iyice. İçerisine şimdi bir yemek kaşığı un ekledim. Unu da kokusu çıkana kadar havuçla birlikte kavuracağım. Kavrulan un ve havucun üzerine suyumuzu ekleyelim. Varsa et suyu daha da güzel olacaktır. Ben yaklaşık 4 su bardağı kadar et suyumu koydum. Üzerinde 2 su bardağı kadar normal suyla tamamladım ve çorbamı kaynamaya bıraktım. Çorbamız bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra içerisine 1 çay bardağı erişte veya yoksa da şehriye ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı şehriye eklemelisiniz. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra şehriyelerimiz de yumuşayana kadar çorbamızı pişirmeye devam edelim. Şehriyeler ve havuçlar güzelce yumuşasınlar. Bu arada çorbamızın tuzunu da arzu ettiğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Ben az önce de belirttiğim gibi çorbamın içerisine 4 su bardağı kadar et suyu kullandım. Ama yoksa siz de tavuk suyu kullanabilirsiniz. O da yoksa normal suyla da yapabilirsiniz tabii ki de. Damak zevkinize ve evdeki malzemelerimize göre çorbamızı ayarlayabiliriz. Erişte ve havuçlar kısa sürede yumuşadılar. Şimdi terbiyesiyle buluşturabiliriz.
Çorbamızın kesilmemesi için terbiyemize çorbamızın suyundan 4-5 kepçe kadar ekleyip terbiyemizi ılıtalım. Daha sonra tenceremize ekleyelim. Şöyle terbiyemizi çorba suyuyla karıştıralım. Ilıklığını kontrol edelim. Yeteri kadar ılık değilse birkaç kepçe daha ekleyebiliriz. Çorbamızı şimdi terbiyesiyle buluşturalım. Ilıttığımız terbiyeyi tenceremize dökelim ve 2-3 dakika daha terbiye ile birlikte çorbamız kaynasın. Güzel bir kıvam alsın. Daha sonra altını kapatabiliriz. Gerçekten de tadı çok güzel bir çorba oluyor. Mis gibi sarımsak kokulu, havuçlu, erişteli, oldukça besleyici, güzel bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kıvamı sizlere koyu gelirse birkaç bardak daha su ekleyip kaynatabilirsiniz. Benim için gayet güzel bir kıvamdaydı. Oldukça besleyici bir çorba tarifi vermeye çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.